Arkadaşımla video çekeceğim. Arkadaşlar görevi var. Görev yapacağız. Ondan sonra Running Mode oynayacağız. Arkadaşlar ambarda en az yirmi tur falan oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada S T L Gamer arkadaşıma da abone olmayı unutmayın.
I'm out. Need ammo.
Haberiniz olsun.
Ben ayarladım. T L Gamer arası boş.
Aynen arkadaşlar. S T L Gamer'a da abone olmak istiyorsanız abone olun. Hatta bir numara şu an arkadaşım. Onu abone olabilirsiniz. YouTube adını yazıp.
Mark the location.
Sadece özel işaret olmadan direkt o özel işaret.
Duydunuz arkadaşlar. Özel işaret olmadan diyor arkadaşımız. Neyse arkadaşlar hadi oyuna başlayalım.
Abi adamlar ya bir sıkıyor, iki tane yiyorum ya. Bir dakika. Hayır, M dördü çekemedim. Bu arada kanka sabah sana bir şey diyeyim mi? Runi, Runi geldi ama. Oyunun başından dolayı Runic atama, atamadım.
Aga be. Neyse arkadaşlar videoda şu an şey yapacağız.
Marked a location.
Alıştırma yapıyoruz arkadaşlar. İkimiz de daha yeni giriyor, girdik. O yüzden pek alışamadık şu anlık. O da
Arkadaşlar yeni Royal Pass'i nasıl buldunuz?
evet arkadaşlar.
Güzel mi?
Onu da yorumlara yazın. Ali'nin yorumlarında yazabilirsiniz. Ali'ye like attıktan sonra.
Down! Reloading!
Like atın.
Abi, alarmı.
Kafa vurdum. Arkadaşlar Ali'nin yorumlarda onun şeyine de yazabilirsiniz.
Ay!
Haberiniz olsun.
Bir sprey çekmişim M dört dört X. Görmen lazım. Nerede kanka?
Ben al.
Hain. Hain olabilirler. Bir bayrağı ya.
Ay kötü vurdu kanka orada orada. M yirmi dört oynamayı göstereyim ya. Bunlar hiç kanka M yirmi dört oynamamış hayatlarında. Ya şurada Merve alıyorduk. Ya Merve alıyordum ya.
Serkan'ı al. Diğerine de vurdum. Bomba geliyor.
Bekle geldim.
Abi!
Arkadaşlar bu arada lütfen like atın.
beş tane on tane bombayı nereden buluyor bunlar ya? Anne sizin oraya geliyordu, aldım birini.
Abi ya benim şey ya. Ben hiç çalışamadım.
Allah! Canım yok.
The red team is in the lead.
Arkandayım.
I need attachments.
Üf. Üf ya.
Abi ya şu var ya Serkan yere yatıyor. Ben onu
Oha ya kardeşim. Serkan bu kadar da pusucu olunmaz be kardeşim.
aldım ben onu. Ben onu yaparım.
Al sana bir pompa. Pompa attım bir tane. Kendi bombaya gitti arkadaşım bombası.
Aa!
Ne?
Canımız azdı ya. Abi Serkan var ya almış üç x'i yere yatmış pusuyor ya. Pislik herif.
Ya abi. Ya bu kadar da pusucu olmayın ya.
Ben şu Serkan'a var ya. Yerlere otomatik almazsa atacağım nasıl ya.
Abi bu kadar yere atılmaz ha. Başlarım senin yere atmadı sana.
Abi canı yok canı yok.
Marked a location.
Aldın helal. Ya headshot falan ye.
Ben şunu M yirmi dörtle alayım da kanka hemen.
Serkan
Hadi yat aşağı. Skopsuz vurdum.
Bana bana bakıyordu bu arada.
Adama skopsuz geçirdim. Oy çok iyi aldın.